İndirimli Ürünler kanalından herkese merhaba. otuz Ocak iki bin yirmi altı BİM Aktüel ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Senna marka elli inç çerçevesiz Ultra H D Q L E D televizyon on dört bin dört yüz doksan T L. Pirantech markalı buharlı temizleme makinesi dört bin yedi yüz elli T L. Aksen marka kırk inç çerçevesiz Full H D Android on dört tabanlı Smart televizyon yedi bin beş yüz doksan T L. Döküm ızgaralı cam set üstü siyah ocak Kumtel marka iki bin dokuz yüz doksan T L. Yine Kumtel markalı mini fırın otuz beş litre kapasiteli bin dokuz yüz doksan T L. Yine Kumtel'in dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi iki bin dokuz yüz doksan T L. Kumtel siyah el blenderı dört yüz doksan T L. Yine Kumtel markasından baharat öğütücü iki yüz doksan dokuz T L. Hayfer markalı saç kurutma makinesi altı yüz doksan dokuz T L. Philips toz torbasız süpürge dört bin dört yüz doksan T L. Arnica marka elektrik süpürgesi üç bin iki yüz kırk dokuz T L. Naturalo markalı kumlu cam masa lambası yedi yüz kırk dokuz T L. Polo Smart kablosuz mini yazıcı, siyah beyaz yazıyor bu arada, altı yüz doksan dokuz T L. Yine Polo Smart'tan klavye mouse set beş yüz kırk dokuz T L. Polo Smart'ın kablosuz mouse'u yüz yetmiş beş T L. Emaye çaydanlık takımı sekiz yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe'nin Elsia altılı çay bardağı iki yüz doksan dokuz T L. Cam çay kaşığı altılı otuz dokuz T L. English Home'dan porselen kahve fincan takımı çeşitleri iki yüz on dokuz T L. Emsan markalı porselen pasta tabağı üç yüz kırk dokuz T L. Rakle renkli gravürlü kahve yanı su bardağı yüz otuz dokuz T L. Yine Rakle'den desenli cam ölçü bardağı kırk beş T L. Ayaklı kurabiyelik küçük boy elli dokuz T L. Büyük boyu seksen beş T L. Altın sunum tepsisi otuz dokuz T L. Yuvarlak tepsi doksan dokuz T L. Akasya iki katlı kurabiyelik üç yüz kırk dokuz T L Benante markalı. Hobby Life'dan kapaklı taşıma saplı kek börek fanusu doksan dokuz T L. Silikon kek kalıbı çeşitleri elli dokuz T L. Kurabiye kalıbı çeşitleri otuz beş T L. Silikon ürün çeşitleri elli beş T L.
Tek fiyat maşa çeşitleri hepsi altmış dokuz T L. Benante'den bambu döner tabla iki yüz kırk dokuz T L. Kapaklı mikser kabı yetmiş beş T L. Moka pot kahve yapmak için kullanılıyor iki yüz otuz dokuz T L. Cam gravürlü şekerlik lokumluk seksen beş T L. Stanley marka klasik vakumlu çelik termos ömür boyu garantiliymiş iki bin yedi yüz doksan T L. Boncuk kulplu desenli porselen kupa üç yüz elli mililitre yüz yetmiş dokuz T L. Boncuk şekilli borosilikat bardak yetmiş beş T L. Cam ayaklı gravürlü tatlı kasesi yüz otuz dokuz T L, üçlüymüş bunlar. Yine altılısı iki yüz otuz dokuz T L. Altıgen rende yüz otuz T L. Bambu bıçak bileyicili kesme tahtası iki yüz seksen dokuz T L. Yine Benante'den dörtlü bambu baharat kaşığı kırk beş T L. Hasır çok amaçlı kutu peçetelik yüz altmış dokuz T L. Desenli badya kırk beş T L. Modem düzenleyici kutu iki yüz yirmi dokuz T L. Yaz sil kalemli kitaplar seksen dokuz T L. altı yaş etkinlik kitabı kırk beş T L. Rafadan Tayfa'nın puzzle'ı yetmiş beş lira. Yine hikaye kitapları otuz beş lira. Beşli kırtasiye seti seksen dokuz lira. Kinetik kum altmış dokuz lira. beş yaş etkinlik kitabı kırk beş lira. Çift kişilik battaniye iki yüz altmış dokuz T L. Üçlü kristal yumak doksan dokuz lira. Oduncu gömleği iki yüz doksan dokuz lira. Kışlık gömlek iki yüz kırk dokuz T L. Polar balaklava yetmiş dokuz T L. Polar boyunluklu bere yetmiş dokuz T L. Polar bere yetmiş dokuz T L. Haki renk bere yüz dokuz T L. Polar eldiven kesik parmak seksen dokuz T L. Polar eldiven doksan dokuz T L. Su itici özellikli eldiven yüz elli dokuz T L. Kulaklık altmış beş T L. Tam fermuarlı polar erkek hırka üç yüz on dokuz T L. Kamuflaj desenli erkek terliği iki yüz dokuz T L. Triko örgü model terlik kadın. Triko örgü model kadın terliği doksan dokuz T L. Şişme seyahat yastığı doksan dokuz T L. İkili havlu seti doksan dokuz T L. Çift kişilik deluxe battaniye altı yüz elli dokuz T L. Tek kişilik battaniye iki yüz elli beş T L. Kapitoneli mutfak eldiveni seksen dokuz T L.
Mutfak önlüğü yüz otuz dokuz T L. İkili baskılı havlu seti yüz dokuz T L. Lazer kesim sütyen çeşitleri yüz seksen dokuz T L. Dikişsiz astar elbise üç yüz doksan dokuz T L. Dikişsiz destekli askılı büstiyer altmış dokuz T L. Erkek atleti yüz yirmi dokuz T L. Erkek boxer yüz yirmi dokuz T L. Göğüs dikleştirici gizleyici bant yüz on dokuz T L. Erkek çorabı beşli seksen dokuz lira. Kadın havlu patik çorabı elli dokuz lira, ikiliymiş bu arada. üç D puzzle iki yüz doksan dokuz lira. Oyuncak arabalar doksan dokuz lira. Sevimli robot köpek üç yüz yetmiş dokuz T L. Süpermarket sesli yazar kasa oyuncağı dört yüz seksen dokuz lira. Masalı blok seti iki yüz kırk dokuz lira. Pilsan'dan otuz dört parça mini kent iki yüz kırk dokuz lira. Kristal puzzle iki yüz parça üç yüz doksan dokuz lira. Ahşap öğrenme kulesi bin dokuz yüz doksan lira. Ahşap takçak oyuncağı yüz altmış dokuz lira. Koordinasyon oyunu iki yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı puzzle doksan dokuz lira. Peluş uyku arkadaşım dört yüz elli dokuz lira. Doktor seti altı yüz kırk dokuz lira. Holografik kapaklı günlük seti iki yüz doksan dokuz lira. Lisanslı figür seti iki yüz doksan dokuz lira. Hot Wheels'ten sekizli araba seti altı yüz doksan dokuz lira. Topaç ve uçan pervane oyuncağı yüz on dokuz lira. Animasyon balon seti kırk dokuz lira. Oyun hamuru yüz kırk beş lira. Dikkat güçlendirme kitapları elli beş lira. Oynar gözlü hikaye kitapları elli dokuz lira. Araba şekilli keçeli kitaplar yüz yirmi dokuz lira. Ve ürünlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki hafta tekrar aktüel ürünlerde görüşmek üzere. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve düşüncelerinizi, ürünler hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmında paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.